Gececi işsiz tayfası iş başında abi. <laughs> Nasıl olmuş? Yapamadım yalan.
Aa, yukarısı da aynı.
Ah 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 ah. Tahmin ettiğim gibi abi. Çok profesyonel. Admin evi olabilir abi.
Eğil bakayım şurada bir. Kanka orada eğilmem bir şey ifade etmiyor.
Şuraya la şuraya gel ya.
Hocam şimdi şöyle bir ama artısı var. İşte oranın ikinci C4'leri oraya attığımızda şey çıkacaktı. Lootlar çıkacaktı.
Dur dur, nasıl gireceğim birader buraya? Sen oraya attın, ikisini de oraya atıp yarım bırakacaktın. Halen dursana. Full zırh ya. Tek böyle devam et. Tam tahmin ettim. Bir de şu duvarları falan ters koymuş ki. Ha, gelin patlatın malım der gibi. Aa, 800 canı var ama şuranın.
C4'ler patladı ya hocam aşağıda. C4'ten üst kattaymış. Vay arkadaş. Buraya bu kadar kaliteli metal nerede buluyor da yatırıyor be hocam?
Buranın devamı da öyle. Ben. Oo, şurada 300 canlı. Burayı da kıralım mı? 140 canlı şura. 250.
249. Hadi kıralım 249'u.
Ya onu sıkma yani. Zarar ettin de başka.
Hocam bunun da üst katında gene kaliteli çıkarsa yani 16'sında wipe gelmiş bir server'a 4 günde bu kadar yüksek kaliteli kasamazsın.
Saygı duyacağım adama. Adminidir belki. Adminidir belki ya. Abi harbiden helal olsun.
Ya bir şey yok hocam, baktığın zaman evin yüksek kaliteli 3 tane de gidiyor. Biz 4 C4'le geldik de aslında çok kolay bir ev yani.
Ya zırhına demiyorum. Bu kadar yüksek kaliteliyi nereden buldun?
Birader bunun içeriğini bilmiyoruz ya.
Yani
4'e 4 şey.
hocam bir şey yok. En kötü ihtimal 4 tane kapı var içeride. Yani hani artı işaretli 4 tane kapı koymuştur. Alt kattan girebilseydik 2 C4'le de şeye zaten üst kata ulaşmış olacaktık veya inşa dolabına ulaşmış olacaktık. Her iki türlü de bizim karımızaydı ama buraya gelelim hocam kısa zamanda. Tabii o adam bu evi boşaltmazsa, gerçi bu evi boşaltmaz herhalde.
Abi bu eve yapılan yatırım.
Bu kadar yüksek kaliteli bayıldıysa.
Abi şu duvarları ters çakmış ya. Ben onlara falan nefret ediyorum şimdi. Çok pis ya.
İyi yapmış ya.
Ve bunların her... Baksana şu duvarın canına ya. Vay.
Kırma hocam işte. Buna vurun da şunu indirelim. Ben merak ediyorum üst katında da aynı şey çıkacak mı?
Üst katı çatı. Değil mi?
Yok, bir kat daha var, onun üstü çatı kanka. Bu üst katta bir tane daha var işte. Bu tek kişi oynamıyordur. Tek kişi oynayıp da bu kadar loot yapabilme ihtimali yok yani, bu kadar yüksek kaliteli bulabilme ihtimali.
Ya bence bugün bizim elimizden geçmiştir. 4 kişinin emek de olur ya. Olmayacak bir şey.
Yani küçük bir yere yapıyor sonuçta. Kocaman bir yer yok.
Tamam da 600 aşağıya gitmişti. Şimdi bak buradan devam ediyorum. 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1K kardeşim. 1K yüksek kaliteli metal senin ne zaman geçti eline?
Ya abi adam geç.
Yani 1K yüksek kaliteli metal kasana kadar ne kadar kükürt falan kasmıştır biliyor musun bu adam? <laughs>
Abi evde biz C4 yapamıyor muyuz?
Evde yaparız.
Yapabiliyoruz abi.
Şu an çok rahat Tümay gitsin 2 dakikaya yapar gelir. De. Aslında şuradan gireriz de gene kapı çıkacak abi. Alttakine.
Nereden gireriz hocam?
Şuradan. C4'te girilir.
Tabii canım buradan girilir. De hocam şurayı kıralım kıralım hadi in hadi in.
Ama şey yap.
Sizin pompalı olmadan olmaz bu iş.
<laughs> Ben dedim sana pompalı ol.
<laughs> Vallahi imanım imanım gevredi burada. Ya kazmamız yok ya, balta vurmuyor ağzına sıçtım baltası.
Pompalının da mermisi basılıyor, ben ne yapayım?
Kaç kaldı?
120.
Oğlum duvara. Anam.
Oh ferah ferah.
Alihan'mış lan, korktum lan.
Ferah ferah ne güzel oldu.
Bakacaktım vallahi.
Ben niye 300 diye vuruyorum? Allah beni kahretmeye.
Lan. Senin yüzünden ben de onu attım 2 tane.
<laughs>
Lay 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 lay. Ben de diyor ki hocam taş getir de kafan geçiyor lan. Göremiyor musun içeriği?
99 hocam.
Ben 2 koyarım o 90'a düşer. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum. Çok mantıklı, çok hoş. Nereden bulaştık?
İşsiz tayfaya.
2 mermi koyuyor, 6 mermi koymuş kadar geliyor.
<laughs> Yarın pazartesi sizin bir şeyiniz yok değil mi hocam? Rahatsınız.
Aynen.
Ondan böyle. <laughs>
Aynen. <laughs> Ezberlettim abi ders programımı size.
İlgi alanın pazartesi günleri hocam. <laughs>
<laughs>
50 kaldı ya. Bir şey kalmadı.
Sıkıldık. Saattir zıplıyorum geliyorum, iki vuruyorum senden çok can götürüyor. <laughs>
Burada emek var hocam bende. Emek emek. Yani burada Bugs Bunny'e döndüm yemin ediyorum.
Ne yaptık, eve gittik geldik. Oğlum 1K barut harcadık lan, bir C4 yapaydık daha kolaydı.
Bak böyle daha zevkli. 24, 23, 22, 21, 20, 17, 15, 14,
<laughs> 3 vuruyor bir sayıyor, baktım buna vurayım dedim ya.
13, 11, 10, 8, 5, 4, 2. İşte budur.
Evet be, gel bakalım.
Eğilebilecek var mı hocam?
<laughs> Benden başka var mı?
Burada bir chest mi görüyorum? Burada bir chest mi görüyorum? Boş. Burada bir chest mi görüyorum? Dolu. Ama bir şey yok tabi. Şey var, zırhları var. Gelişmiş çekici var. Haritası var.
Girişi nasıl? Girişi de mi bin canlı zırhlı?
Yok hocam. Burada bir tane tek C4'lük ladder. <laughs> İçerideyiz.
Değil mi diyorsun?
Vallahi tek C4 ladder buradan içerideyiz hocam.
O zaman Tümay let's go kanka.
Hadi eve gidip gelelim. Buraya kimse gelmez.
Let's go people.
Gel Tümay.
Canlarım kapatıyorum. <laughs> İşleri hallettikten sonra tekrar açacağım, buradayız.
Yarım saat sonra burada.